Evet, şu anda sanayi sitesinin hemen üstünde Cami Kebir Mahallesi'ndeyiz. Trafodan arkamızda dumanların çıktığı yerdeki trafodan yangın başladı. Yangın başladı. Ve evet, arabayı aşağı alıyoruz. Şu anda halen yangının başladığı noktada evlerin tam karşısında alevler gördüğünüz gibi yükseliyor. Alevler gördüğünüz gibi yükseliyor. Ancak burada sadece şu alan otluk, yanıp müdahale olmadan da sönebilir veya evlere de atlayabilir. İtfaiye geldi ama müdahale etmeden geri döndü. Şimdi tam karşıda gördüğünüz gibi alevler yükseliyor. Hemen bu tepenin arkasında zeytinlikler var. Zeytinlikler var. Şimdi zeytinliğe sıçrayan yere geçeceğiz. Zeytinliğe sıçrayan yere geçeceğiz. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi bu alan tamamen otlar yandı ve söndü. İtfaiyenin hiçbir müdahalesi olmadan. Ancak az ileride bakın görüyorsunuz otlar tutuşuyor. Çok geniş bir alan var yanmaya müsait. Tehlike burada değil. <coughs> Tehlike burada değil. Alevlerin ortasından geçiyoruz. Asıl tehlike tepenin arkasında. Bakın alevler, ufak makilik var. <coughs> Görüyorsunuz. Evet, yine alevlerin ortasında kaldık. Asıl yanan yer şu ileride gördüğünüz simsiyah duman. Buralarda ot yangını var ama hemen o tepenin arkasında maalesef zeytinlikler yanıyor. Ve gelirken yolda gördük. O tepeye, evet, şu anda alevlerin içindeyiz. Alevlerin içindeyiz. O tepeye giden yol nedense yolun girişine, yolu, evet, alevlerin ilerlediği tarafta evler var. Zeytinlikten öte evler var.
Şu anda tam gördüğünüz gibi her tarafımız alev içinde. Her tarafımız alev içinde. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş yangın makilik alana yayılmak üzere. Yayılmak üzere ve evet, yukarıda itfaiye yukarıda, ancak bir tane itfaiye şu anda burada. Sıcaklık çok yüksek. Sıcaklık çok yüksek. Otlar alev alev yanıyor ama şimdi bu yolu yürüyerek geçeceğiz oraya. Geçeceğiz. Görüyorsunuz. Zeytinliklerin evet, gördüğünüz gibi otlar yanıyor ama mesela aşağıda, evet, şu gördüğünüz dumanların arasından görüyorsunuz. Görüyorsunuz dumanların arasından ağaçlarımız da yanıyor. Ağaçlarımız da yanıyor. Evet. <clears throat> Şurada da ağaçlık bir bölge var. Ağaçlık bir bölge var. Dumandan gözükmüyor. Dumandan gözükmüyor. Birazdan orası da yanmaya başlayacak. Evet, öbür taraftan dolaşıp yangının göbeğine gideceğiz. Gördüğünüz gibi Cami Kebir mahallesinde, evet, çok berbat bir durum şu anda. Evet, görüyorsunuz sanayi sitesinin üstü elektrik trafosundan mahalle sakinleri elektrik trafosundan çıktığını söylüyor.
Ve alevler maalesef otluk bölgeyi itfaiyemiz gözden çıkardı. Haklı da gözden çıkarmakta. Çünkü önemli olan hemen bu dağın arkasındaki çok geniş bir zeytinlik arazi var. Zeytinlik arazi var. Görüyorsunuz yangını. Yangını görüyorsunuz. Yani belki helikoptere gerek duyulmuyor ama çok acele, çok acele buraya birkaç helikopterin gelmesi gerekiyor. Gelmesi gerekiyor. Çünkü yanan otlar az önce de gösterdiğim gibi, evet, şu anda dağın arkasındaki durumu görüyorsunuz, dumanları. Şimdi oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Evet. Bu sefer çobanlar değil. Mahalle sakinleri daha önce defalarca TEDAŞ'a ihbarda bulunduklarını, trafonun her an bir yangın çıkartabileceğini söylediklerini söylediler. <laughs> Ancak işte gördüğünüz gibi tedbir alınmaması bu duruma getirdi. Evet. Şimdi bir itfaiye daha geldi. Bu alanı söndürecek. Biz şimdi hemen buradan asıl şu dumanları gördüğünüz alana geçeceğiz. Dumanları gördüğünüz alana geçeceğiz. Yine Bayrak Medya olarak alevlerin ortasına sizler için girdik. Sizin için girdik.
Hadi gidelim. Evet. Şimdi asıl yangın bölgesine geçeceğiz. Hocam arabayı al, oraya doğru gidelim. Evet, öbür tarafta da itfaiye müdahale etti. Nasıl yukarıda durum? Yukarıda durum nasıl? Evet, iyi yanmış diyor. Evet, bir itfaiye daha geliyor. Bir itfaiye daha. Görüyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Şimdi oraya gideceğiz. Önemli olan otların yanması değil, önemli olan bu otların sirayet edeceği. Evet, Şadiye Hanım, teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah yardım etsin. Burada çok ilginç bir durum var şimdi. Al arabayı gidelim hocam. Heh. Bu arada ilçemizdeki tek köpek eğitmenimiz yakında gazetemizin de muhabiri olacak. Evet, yangını bizzat gördünüz, neler söyleyeceksiniz? Evet, maalesef hayvansever bir insan görüyorsunuz. Otların arasında bir canlı var mı diye çıkıyor yukarı. Dumanların azaldığını da görüyoruz. Evet, yine hocam resimler senden, güzel resim çek. Evet, gördüğünüz gibi o toprakları niye yığmışlar oraya biliyor musunuz? Yol yapılıyor. Evet, orada yol yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi yani evet, itfaiye döndü, suyu bitti. Suyu bitti, geliyor. Herhalde hemen su. Evet. Evet, bu tarafta da itfaiyecilerimiz gördüğünüz gibi yanmamış otları Suluyorlar yangının önüne geçebilmek için. Evet, o itfaiyemizin suyu bitmemiş. Suyu bitmemiş herhalde. Çünkü o da yanında şey var. İtfaiye erleri var. Koşturuyorlar hem de. Koşturuyorlar. Koşturuyorlar. Evet, orada yangına müdahale ediyorlar. Şu anda okuyamıyorum ya Seferihisar Belediyesi'nin ya da, çünkü dağın arka tarafında alevler, duman yükselmeye devam ediyor. Yükselmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Şu anda iki tane, evet, bu dağın arkasında da, dağın hemen arkasında da evler var. Evler var. Evet, az önce alevlerin ortasındaydık. Şimdi tekrar o alevlerin ortasına gideceğiz. İtfaiyecilerin çalışmasını gündeme taşıyacağız. Evet, bu tarafta dumanlar azaldı. Dumanlar azaldı. Evet, itfaiyecilerimiz de bu dağın öbür tarafındaki yangını söndürdüler. Otları söndürdüler. Şimdi buraya müdahale edecekler. Görüyorsunuz. Evet. Orman Bölge Müdürlüğü'nün aracı, itfaiye araçları, Orman Bölge Müdürlüğü'nün gönderdiği araçlar. Şimdi bu yoldaki yangını söndürecekler. Bu yoldaki yangını söndürecekler. Yani yanan otları söndürecekler. Arka tarafa da yine ormanın itfaiyesi. Evet, görüyorsunuz itfaiyecileri.
Gel.
Hocam.
Arabaya. Hadi. Gidelim mi?
Evet. Şimdi itfaiyeci kardeşlerimizin yanına kadar gideceğiz. Gideceğiz. Evet, Derya Hoca da alevlerden korkmuyor. Gördünüz. Otların arasında <laughs>
Buradan buradan. Gel. Buradayım.
Evet. Ormanın anında müdahalesiyle, Orman Müdürlüğü'nün itfaiye ekiplerinin anında müdahalesiyle bu bölgedeki yangın tamamen temizlendi. Dağın öbür tarafına gideceğiz şimdi. Dağın öbür tarafına gideceğiz. Yol yapımı için yol üstüne bayağı bir moloz dökülmüştü. Toprak dökülmüştü. Evet. Şimdi hocam dağın öbür tarafına bakalım. Şimdi dağın öbür tarafına bakacağız. Bu tarafta çünkü aslında önce şu itfaiyecileri bir görüntülesek yukarı çıkabilir miyiz? Evet. Şu anda görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Tekrar tekrar itfaiyecilerimizin yanına gidiyoruz. Az daha yukarı al. Al al.
Yukarı mı?
Tamam. Şöyle. Evet, buradaki de İzmir İtfaiyesi. İzmir İtfaiyesi. Burada vatandaşı da görüyorsunuz. Vatandaşı da görüyorsunuz. Tarlasındaki birkaç tane ağacın yanmaması için. Kolay gelsin. Evet. Bu tarafta da itfaiye hem söndürme çalışmalarını görüyorsunuz alevleri, hem söndürme çalışmalarını hem soğutma çalışmalarını Allah'a şükrediyoruz. <laughs> Arka tarafta dumanlar yükseliyor ama evet, al hocam sen yukarı al. Şuraya al. Evet. Bu arada itfaiyemiz de şuraya al, şuraya.
Evet, burası sanayi sitesinin hemen üstü. Evet, kahraman itfaiyecilerimiz de gidiyorlar. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bu arada bakın bir vatandaşımız ağaçlarının yanmaması için çevresindeki otları söndürüyor. Evet. Şimdi görüyorsunuz burada da itfaiye söndüre söndüre gidiyor. Şimdi biz de kolay gelsin. Evet, bakın şimdi tehlikeyi göstereceğim size. Görüyorsunuz değil mi? Ama şimdi sen ufacıksın. Yangın alanında ne işin var?
Kendi bahçemiz burası da ondan geldik hocam.
Evet, neresi sizin bahçeniz? O tarafta bir zarar yok herhalde.
Yok, burada kalmış.
Evet, burada kaldı. İtfaiye müdahale etti. Şu tepeye kadar gidelim. Şu tepeye kadar gidelim. Hadi. Evet. Gördüğünüz gibi burada tarlası, arsası olanlar. Evet, bu da bizim keçimiz. Keçimiz hocamın eğittiği keçi. Şimdi dağın öbür tarafına bakacağız. Dağın öbür tarafına bakacağız.
Şimdi neredeydin? Hiç olmaz burada. Yerine oturuyorsun, evet.
Neslihan Hanım, burası Seferihisar Sanayi Sitesi'nin üst kısmı. Yangın elektrik kontağından çıktığı vatandaşlar tarafından söyleniyor. Biz de tesadüfen yoldan geçerken gördük. Evet, bu alanda yangın söndürüldü. Şimdi şöyle yukarı doğru gidiyoruz. Evet, gidebileceğimiz, görüyorsunuz hemen ileride evler var, evler var. Bu evler büyük bir tehlike atlattı. Konteyner tipi evler.
Evet. Şimdi şöyle dağın bu yamacına geçtik. Dağın bu yamacına geçtik. Evet. Hocam burada 2 dakika duralım. Veya biraz daha gidelim bakalım itfaiyenin çalıştığı yerde ne var?
Gideyim mi? Ateş savaşçıları. Yaman balonları. Yanıyor orası.
Ha?
Yanıyor orası.
Evet, yanıyor.
Çok ciddi şekilde yanıyor.
Çok ciddi bir şekilde. Hocam sen daha fazla girme. Şöyle arabayı park et çünkü <laughs> evet, gördüğünüz gibi burası ciddi ciddi bir yanma var. Evet, gördüğünüz gibi simsiyah da duman var. Evet. Şu anda yine alevlerin tam ortasındayız. Dediğim gibi en büyük şansımız burada evet görüyorsunuz otlar yanıyor, otlar yanıyor. Hem aşağıdan hem yukarıdan hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem de ormanın itfaiyesi. Gördüğünüz gibi orada da bir itfaiyeci arkadaşımız yangına su sıkıyor. Yangının aşağıya inmesini engelliyor. Evet. Şöyle itfaiyecimizle yan yanayız. Ateşlerle burun burunayız. Ve görüyorsunuz kahraman itfaiyecilerimiz İzmir İtfaiyesi'nin itfaiye eri hem alttan hem üstten. Evet, burada da sizi kutluyorum. Kutluyorum, evet, gördüğünüz gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kahraman bir itfaiyecisi. Söndü herhalde yangın, değil mi? Söndü, evet. Yangın söndü şu anda. Tamamen kontrol altına alındı mı? Evet. Bölgede tamamen kontrol altına alındı yangın. Gördüğünüz gibi hem orman idaresinin, evet, şimdi yukarı çıkacaklar. Evet, şöyle göstereyim. Seferihisar'ın üzerine simsiyah bir bulut kapladı. Vallahi gözlüklerimi takmama rağmen, evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. İtfaiyecilerimiz helikopterlere, evet, şu anda soğutma çalışmaları başladı. Soğutma çalışmaları başladı.
Evet, hemen <laughs> Orman Bölge Müdürlüğü'nün yetkilileri de geldi, buradalar. Görüyorsunuz. Ve sanayi sitesinin üzerinde üst kısmında elektrik kontağından çıktığı iddia edilen ot yangını ağaçlara sirayet etmeden söndürüldü. Tahminim sahada olmak diye buna denir. O sahada olan arkadaşlara söylüyorum. Sahada olmak diye buna denir. Anlayan anladı. Evet. Ve durum sakinleşti. Ancak evet. Değerli köpek eğitmenimi hocam Derya Erdil'e de benim arabamı almamıştım. Onun arabasıyla girdik. Yangını dakika dakika sizlere aktardık. Derya Hanım'la beraber evet. Beraber evet, görüyorsunuz. Hocam söndü yangın.
Söndü mü? Ay.
Evet.
Ay, ağlayacağım dedi.
Evet, ağlayacağım diyor.
Anlaşıldı.
Ve evet, canlı yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Sahada olan bizdik. Hancılar değil, yolcular sahadaydı. Sevgiler.